Bak oraya koydum Eboş.
Ne güzel kar yağmış.
Hı hı.
Sen de kar topu atsana.
Kartopu oynuyoruz. Bak.
Oh, bana atmasaydın keşke. Sakın bana kar topu atmayın. Hayır. Hayır. Ok. Hayır. Bak ben de size kocaman kar topu atarım yoksa.
Eboş atacağım zaten.
Eboş kardan adam yapıyor.
Hadi al. Dur. Aha.
Ne yapıyorsunuz? Yapıyor musunuz kardan adamı?
Hı hı.
Nasıl yapılıyor?
Güzel.
Güzel mi yapılıyor?
Ben orayı yaptım Eboş.
Kafasını burada hazır etmişler. Şimdi gövdesini yapıyorlar. Aferin size.
Ne kadar büyük olsun?
Kocaman.
Ben bile yuva yaptım.
Devam et hadi yuvarlamaya.
Yaptım işte.
Daha büyük olsun.
Kocaman oldu ya. At gibi yaptım.
Tamam, Ece'nin yaptığı kafası olsun o zaman.
Çok küçük değil mi? <laughs>
Kocaman kafa. Sanki babayı ben.
Nail Baba'ya benziyor. <laughs>
Tamam.
Nail Baba'ya benziyormuş baba.
Öyle mi? İşte kardan adamımız bitti. Ne yapıyoruz şimdi Ece?
Bunu takıyorum.
Burnusunu takıyorsunuz. Ver ablan taksın hadi. Senin boyun yetmez. Ablan taksın. Ablası tak bakalım burnusunu.
Yardım edeyim mi?
Birazcık.
Ver. Bana ver.
Ama oraya delik açmıştım. <laughs>
Ben buraya ayaklarını koydum.
Bayağı sert olmuş. Şurada bir demir vardı ya hani az önceki, nereye gitti?
Şunu
Ha, onunla aç hadi. Bak ne yapıyor ablan?
Delik yapıyor.
Evet. Şöyle sivri tarafını oraya sokalım. Dur Ebrar. Evet.
Biraz ters oldu ama <laughs> burnu.
Tamam. Burnunu taktık Ece. Şimdi gözlerini takın. Ok. <laughs> Evet. Ebrar gözünün birini taktı. Şimdi öbür gözünü de takalım değil mi Ece? Bana bak bir. Öbür gözü biraz
Ağzını da.
Olsun.
yamuk oldu. Şaşı gözlü olmasın.
Ağzını da.
Şöyle yapalım. Ağzını da tak ablası.
Dur.
<laughs> Dişlerini takıyor bak ablan.
Aha. Böyle.
Ne yapıyorsun Ece?
Dişlerini takma.
Sen de düğmelerini tak ablası, göster düğmelerini taksın.
Ben de.
Sen şöyle şuraya düğmelerini tak ama bak dökülüyor.
Seni taktığın biraz ben gibi oldu.
Ay, dişim düştü.
Ece.
Takılmıyor.
Oyup öyle soksana kızım, burunda yaptığın gibi, gözde yaptığın gibi.
Sen
Bak şöyle buradan aşağıya düğme şeklinde tak sen de, olur mu Ece?
Ben bir şey daha buldum.
Takıyor musun?
Takıyorum.
Oo, soğuk olmaya başladı. Biraz acele edin de gidelim hadi. Tamam. Hadi bakalım poz verin bir.
Aha.
Tamam, bir şey olmaz hadi. Kardan adamın yanına durun, poz verin de bir fotoğrafınızı çekeyim mi?
Hadi poz verelim.
Sen de şu tarafına geç Ece. Bak sen şuraya geç. Ablan da oraya geçsin. Sizin bir fotoğrafınızı çekeyim kardan adamla, olur mu? Hadi yaklaşın, sarılın bakalım kardan adama. Bana bakın.
Videolarımı abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendine iyi bak.